Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ı oynuyoruz. Aslında şu anda canlı yayın yapacaktım ama canlı yayın için elli abone gerekiyormuş. Lütfen abone olun ki yakın zamanda canlı yayın başlatabilelim. Canım az şu anda çünkü bu kapıdakiler var ya, bana vurdu. Abi, golem de hiç korumuyor bu arada. Sevmedim golemi. Demirci abimiz burada. Takas. Ne istiyorsun sen? Ne veriyorsun? Ençin ne? Keskinlik bir. Değiştiririm. Hiç sevmedim. Yay yaparım ben bunu, keserim dur. Gel gel. Gel. Abi mobil oynuyoruz da. En son elmas kılıç yapmıştık. Allah. Ya ip de vermedi. Bari ip verseydin. Yiyelim hemen. Oh. Nam nam. Bu, bu canlı yayın olsaydı maden kasacaktık. Bu videoda da maden kasalım da. Taş kazmamış biraz sıkıntı da olabilir. Yenisini yapmak lazım olabilir. Envanterimde de bunlar var. Brr. Çok kötü değil mi? Bu ne? Kitap ve tüy. Hayır. Ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Ben e, demir kazma yapmak istiyorum bu bölüm. Onun için demir arayacağız. Ya da farklı bir şey mi yapsak? Atımı alalım, uzaklara giderim. Ben bu köyden sıkıldım aga. Hadi. O zaman kedimi falan da kaldırıyorum, gidiyorum. Hadi adios köy. Ee, yorumlara yorumlara yazın. Ee, şunu diyecektim. Yorumlara yazın. Sizce ben ileride iyi bir yere gelir miyim? Allah! Hayır, öyle kaldırılmıyordu ya. Mobil oynuyorum, çok zor. Hmm. Hiç kimse Minecraft izlemiyor. Minecraft iz izlese de yorum yapmıyor. Bari yorum yapın. Yorum, yorum, yorum. Yorum yapın. Yor ya yorum değil, yorum. Yorum yapın da izlediğinizi anlayayım. Bu arada abone olmayanlar olmak olmasını istiyorum. Çünkü abi Abi siz izliyorsunuz, yorum yapın, like atın. Başkalarının önüne de çıksın. elli abone bir an önce alalım. İlk canlı yayınımı paylaşırım. O zaman. Benim zırhım iyi mi? Bakayım kendime. Hiç zırhım yok. Bunu neden almamışım ben? Alırım. Garip oldu. Kedicik hadi gidiyoruz. Benim atım nerede bu arada? En son at almıştım ben de. Ha, gel gel. Şunu kesiverelim. İnek lazım bize. Gel gel. El... Bu nasıl bir vizyon ya? Elmas kılıçla inek kesiyoruz abi. Ee, biz bizde de böyle kardeşim. En son kedi öldürmüştüm. İçinden ip çıkmamıştı. Çok üz- üzgünüz kedicik. Benim atım nerede? Atım şu mu lan? O mu lan? Lan Dingo. Benden nerelere gitmişsin? Evet lan o Dingo. Dingo. Evet Dingo'ymuş. Adı Dingo. Dingo. Lan gel buraya, kaçma. Gel. Ketkem nerede? Ketkem de burada. Ketkemi arkama atamıyor muyum? Bak burada maden vardı. Ben bunu ayarlamıştım aslında. Tamam ben buraya girerim diye. Ama canlı yayın başlatamazsın dedi işte oyun. Çıkalım. Ya sen kimsin bana engel oluyorsun? İki blok. Artık ben iki bloktan zıplayabiliyorum. Değil mi? <laughs> Diyorum. Çok havalıyım değil mi? Ya abi. A atlar düşman hasarı alıyordu. Ee, hadi bay bay. Ee, benim at biraz garip gidiyor ama. Hadi bu nasıl huş ağacı bu arada? Ay bu yüklediğim görsel paketini gözlerimi kanatıyor bazen. O nasıl bir huş ağacı kardeşim ya? Nereye gittiğimi de bilmiyorum ama gidiyoruz işte. Ee, beş dakika oldu ve ekstram hiçbir şey yapmadı. Sıkıştık. Ee, nereden çıkıyoruz? Sağ ol. Zıpla. Abi çıkamıyoruz zıplayarak. O zaman şak. Gerilmeyi koy. Şak. Harika. O ne lan?
Merak ettim, kazarım. Taş kazmayla kazılıyor mu? Demir misin, zümrüt müsün? Nesin? Boş ver. Çok da umurumdaydı. Biz çılgın sürücüler olarak hadi deyip devam edelim. Ya bir bir dur ya. Ee, ne ne? Uçtuk. Elime de kılıcımı alayım. Elmas kılıçlı süvariyim ben. Allah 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 Allah. Tarihe merakım var. Merak ediyorsanız. Tarihe merakım her zaman oldu. İlk önce dinozorlarla, sonra sonra ee, sonra savaşlarla hep böyle devam etti. Bunu bilmiyordum baby. O zaman bir dahaki bölüm buraya gireriz. Tamam. altı dakika oldu. Su da var. Bir dakika inip bakmak istiyorum. Eğilelim. İn, in, in bir tane de. Allah. Ee, e, e, o ne? O nasıl Enderman? İğrenç gözüküyor. Bir daha düşersem ölürüm. Bir daha düşersen ölürüm. Bir daha düşersem ölürüm. Bir daha düşersem ölürüm. Bir daha düşmeyeceğim. Oh. Altıma yaptım. Ne oldu az önce? O zaman ben buraya ev kurarım ha. Bir şipşak yapıp buraları halledin mi? Şarjıma bakayım. Önce bir. Tamam iyi. O zaman şipşak yapıp buradaki odunları. Ve sıra building. Şimdi bunca böyle küçük bir ev yapacağız. Yerler siler olacak. Ben evi yapayım hızlıca son halini. Evet. Size hemen evimi gezdireyim. İşte burada çitleriniz var. Buraları full kapı yapacağız. Şuraları çitlerle kapatacağız. Hatta gözünüzün. Kardeşim anca gelirsin. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. İşte burası bahçemiz olacak. Maden girişi yaptım yana. Şöyle bakın. Şurayı da kapatacağız.
Şöyle buradan madene ineceğiz direkt. Ee, kedimiz olduğu için creeper'lar yaklaşamayacak. Hatta biraz daha çitim var. Şurada gördüğünüz gibi. Yönle değiştirelim. Hemen ilk çatısını böyle yapmaya çalıştım. İçerisi böyle. Yatağı şuraya koydum. Ev gayet güzel bence. Evde kullanılan malzemelerim aşağıda duruyor. Gayet güzel oldu ev. Ya, bir dahaki bölümde madene ineriz. Oh, misler gibi. Şuraya koy, şuraya. Şuraya, şuraya. Ev yapmayı çekseydim çok uzun sürerdi. O yüzden çekmedim. Ee, okullarınızın başladığı için izlemeniz zor olsa da ben yine de arkada köpek avlıyor. Duydunuz mu? Ne oluyor? Düzelteyim, dur. Durun. Düzelteyim. Arkadaşlar oyun bir beni attı ama olsun. İşte buradan böyle kazdık. Kazdık mı? Koydum. E, buralarda çit var mıydı? Yoktu. Koydum diye hatırlıyorum ama. Heh, şuraya da şöyle. Şöyle. Bunlar hep önlem. Madeni kapatmam. Kedim dışarı çıkarsa çıkmasın diye. Çıkarsa madene düşmesin diye uğraşıyorum. İşte şu şöyle bunu bağlayacağız. Hadi yatmaya ilk defa oraya checkpoint'i almaya gidelim. İşte evimiz kısaca böyle. Daha hiçbir şeyim yok. Aa, kedicik de buradaymış. Ee, atım kayıp arkadaşlar. Atım kayıp. Kayboldu. Ne zaman yatacağız bilmiyorum abi. En son kurt vardı. Bir şeyler avlamıştı. Yatamıyor muyum? Abi nasıl yatacağım? Ha, bu arada hareket yapmayı öğrendim. El salla, alkış, or orada beni takip et. El sallayalım. Ya abi sana ben ne zaman vurmayı unutmayacağım ya. Vurmamam. Bak yanıma yatıyor hala ya. Sen adamsın ketke. Bir tane ip çıktı işte, ip buldum. Öyle yanarsınız. Abi orası sistem gibi değil mi? Evet bak oradan sular geliyor, oradan yanıyorlar. Harika sistemmiş. Ya oğlum ne geliyorsun ya?
Elmas kılıcımı alır. Bak zaten gelene kadar yanıyorsun kardeşim. Neyse biz içeride sinirimizi bozmadan iki tane daha çit kapısı yapalım hemen. Duvardan yapılıyor. Heh. Ee, çubuk. Bayağı bir sopa lazım şimdi. Varil yapalım mı lan? He? He? Bir, iki. Gidip varil yap. Gidip sandık yapacağım. Bir, iki, üç, dört. Dört tane sandık. Ee, yontulmuş kitaplık yok. Fıçı. Gayet güzel olur. İleride mahzen yaparız. Güzel. Kapıyı açmak bir sıkıntı. O yüzden trapdoor yapacağım bir tane de. Şundan. Basınç plakası. Evet. Bundan. Bunu böyle bir tane daha. Heh. Şuraya. Harika. Harika. Ee, ne yapacaktık? Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım başka. Çit yapalım biraz daha, dur. Çit. Duvardan yap çit. Çit bu kadar çıktı. Hemen hızlıca sopa. Sopa sopa sopa. Üret üret üret. Oyun çok kasıyor. Kasma oyun. Bu kadar çit yeter. Tamam, bu kadar yeter. Speedrunlamaya çalışıyorum şu an. Çok zor. Şunu kır. Harika. Şöyle. Yok, böyle değildi. Şöyle. Şöyleydi. Ah, tamam böyle. Şunu aç. Bunu gir. Heh. Ya neyse. Daha sonra yaparız. Şunu kır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün de ev yaptık. Like atın, abone olun, yorum yapın, zil bildirimlerini açın. Böyle yapın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.